altıncı sınıf Matematik Ders Kitabı birinci Kitap sayfa yüz yetmiş. Gerçek yaşam problemleri ondalık gösterme, gösterimlerde toplama ve çıkarma sormuş. Gamze öğretmen sınıf tahtasına işlemler yazıp bu işlemlerin sonuçlarını basamak tablosunda bulmuştur. Bakalım burada üç tam yüzde yirmi beş ile iki tam onda biri toplamış. Evet, burada e, karışık bir şekilde size birler basamağı, onda birler basamağı, yüzde birler basamağı e, yazılmış. Ancak E, tabii biz gerçek işlemlerimizi yaparken burada bu tabloyu oluşturmayacağız. Dikkat etmemiz gereken nokta arkadaşlar buradaki e, toplama işlemi veya çıkarma işlemi yaparken ondalık kesirlerin virgüllerini şuraya kadar özellikle e, toplama ve çıkarmadaki virgülleri alt alta getirmek şartıyla yazıyoruz. Toplama veya çıkarma yapacaksa arkadaşlar buradaki boş kalan yerlere buradaki gibi sıfırlarımızı ekliyoruz ve yazıyoruz. Yukarıdaki işlemleri gözlemlediğinizde virgüllerin ve aynı basamakta bulunan sayıların yapılan işlem sonuçlarının yeriyle ilgili neler söyleyebilirsiniz? Burada virgüller ve aynı basamaklar alt alta yazılmalıdır. B. Gamze öğretmenin çözdüğü örneklerde ulaştığınız bilgilerden yola çıkarak aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulalım. Burayı daha rahat anlamanız için arkadaşlar alt alta yazıyorum. Virgülleri alt alta getirdim. Baktığınız gibi arkadaşlar buradaki e, burası boş kaldı. Buraya sıfırımı koydum. Ve toplam işlemi yapıyorum. üç, altı virgülümü koydum. dokuz tam yüzde altmış üç, yirmi beş. Burada virgüller alt alta basamaklarım denk geldi. yedi, beş daha on iki, elde var. bir, iki, üç, dört virgül koyduk. sekiz tam yüzde kırk iki. dört tam yüzde otuz beşten bir tam onda sekizi çıkartmam gerekiyor. Burada bakın burası boş kaldığı için ben burayı sıfır olarak düşünüyorum. beşten sıfır çıktı beş, üçten sekiz çıkmaz. on üçten sekiz çıktı beş, burada kaldı üç, üçten bir çıktı iki, virgülümü koymayı unutmayın. üç tam onda dokuz, iki tam yüzde on sekiz. Evet, burada da sayımız eksik olduğu için arkadaşlar buraya sıfırı koyduk ve çıkartıyorum. sıfırdan çıkmaz. ondan sekiz çıktı. iki burada kaldı. sekiz. sekizden bir çıktı. yedi. Virgülünü koy. bir tam yüzde yetmiş iki. Sayfa yüz yetmiş bir ile devam edelim. Tuğba Hanım manavdan üç tam onda dört kilogram elma ve iki tam yüzde elli altı kilogram mandalina almıştır. Buna göre Tuğba Hanım'ın manavdan toplam kaç kilogram meyve aldığını bulalım. üç tam onda dört ile iki tam yüzde elli altıyı Toplamamız gerekiyor. Evet, burada boş olan yer önemli. Burayı sıfır olarak düşünüyoruz arkadaşlar. Ve toplamamızı yapıyoruz. altı, dokuz virgülümüzü koyduk. beş tam yüzde kırk altı kilogram toplam meyve almıştır. on yedi. Bedirhan Bey bir mağazadan bin üç yüz otuz dokuz, otuz dokuz lira doksan kuruşa bir gömlek ve bin dört yüz on dokuz lira doksan dokuz kuruşa bir pantolon almıştır. Buna göre toplam ödediği parayı bulmak için bin üç yüz otuz dokuz virgül doksan, bin dört yüz on dokuz virgül doksan dokuz bu sayılarımızı toplayalım. dokuz, on sekiz elde var bir, dokuz, on, on dokuz buraya virgülümüzü koyduk. Elde var bir, üç, dört, beş, yedi, iki, iki bin yedi yüz elli dokuz lira seksen dokuz kuruş olarak bulduk. on sekize devam edelim. Gülşen Hanım'ın arabasının deposunda kırk beş tam yüzde altmış yedi litre benzin vardır. Yaptığı yolculuğun sonucunda arabasının deposunda yirmi yedi tam yüzde yetmiş dört litre benzin kalmıştır. Ne kadarını harcamıştır? Buradaki kırk beş tam yüzde altmış yediden yirmi yedi tam yüzde yetmiş dördü çıkartıyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım. yediden dört çıktı üç, altıdan yedi çıkmaz, on altıdan yedi çıktı dokuz, burada kaldı dört, dörtten yedi çıkmaz, on dörtten yedi çıktı yedi, burada kaldı üç, on yedi tam yüzde kırk üç litre benzin harcamıştır. on dokuza geçiyorum. Etiket fiyatı yedi yüz yirmi T L olan bir ayakkabı indirim kampanyasında beş yüz doksan dokuz lira doksan dokuz kuruştan satılmıştır. Buradaki indirimi soruyor. yedi yüz yirmiden beş yüz doksan dokuz. Bakın yedi yüz yirmide virgül yok. Alttakine virgülü koydum. Burası tam kısımdan sonra arkadaşlar ben virgül koyup sıfır koyarsam bu da yine yedi yüz yirmi liraya eşittir. Çıkarma işlemi yapabilirim. Burada sıfırdan çıkmaz. Buraya kadar geldik. Burada bir oldu arkadaşlar. Burası bir kaldı. Virgülümü koydum. Daha sonra burada dokuz kalmıştı. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. on birden dokuz çıktı iki ve bir. yüz yirmi lira bir kuruş indirim yapılmış. Sayfa yüz yetmiş iki. Aşağıdaki tanımlayıcı dallanmış ağaçta doğru olan işlemleri takip ederek çıkışa geç gelelim. Bulduğunuz çıkışı arkadaşlarınızın bulduğu çıkış ile karşılaştıralım. Ondalık gösterimi verilen sayılarla toplama ve çıkarma işlemi yapılırken aynı basamaklar alt alta yazılır. Evet, aynı basamaklar alt alta yazılır. Bu ifademiz doğru.
Ondalık gösterimleri toplam işlemi yapılırken sonuca eklenecek virgül toplanan sayıların virgüller ile aynı hizada olur. Bu da doğru. yedi tam yüzde otuz dört ondalık gösterim ile yirmi bir tam onda beş ondalık gösterim toplamı. Evet, toplayalım. yedi virgül otuz dört ile yirmi bir virgül beş, bunu toplamarken arkadaşlar virgüller ve basamaklar alt alta gelmesi gerekiyor. Burası sıfır var, dört, sekiz virgül koyduk sekiz. Evet, bakın sağladı mı? Sağladı demek ki arkadaşlar. Bu da doğru. Buradaki birinci çıkıştan çıktık. Sayfa yüz yetmiş üç. Dikdörtgen şeklindeki turuncu ve mavi şeritlerin boy uzunluğu bir kalemle aşağıdaki gibi ölçülüyor. Buna göre soruları cevaplandıralım. Mavi şeridin turuncu şeritten kaç santimetre uzun olduğunu. Evet, burada mavi ile turuncuyu bulurken arkadaşlar turuncunun şuradaki kaleme kadar olan fazlalık buraya kadar iki virgül otuz dört var. Onu aldık. Artık şurası gibi düşünelim. Mavinin buraya kadar olan uzunluğunda turuncunun farkı budur. Bir de fazlalık olarak burası var arkadaşlar. Üzerine beş virgül sıfır kırk yedi toplarsak buluruz. Burası sıfır var. yedi, sekiz, üç virgül yedi, yedi tam binde üç yüz seksen yedi fazladır. Kalemin uzunluğu on beş santim olduğuna göre turuncu ve mavi şeridin uzunlukları toplamı kaç santimetre olduğunu bulalım. Evet, önce turuncuyu bulalım. Şöyle turuncu. Kalem on beş ise on beşten ben arkadaşlar iki tam yüzde otuz dördü çıkartırsam turuncuyu bulurum. altı, altı, on iki tam yüzde otuz dört santimetredir turuncu. Mavi de arkadaşlar buradaki on beşin üzerine beş tam binde kırk yediyi ekleyerek mavi bulalım. yedi, dört, sıfır, virgül beş, beş, on, elde var bir. yirmi tam binde kırk yedide mavinin uzunluğu.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.